Eşini El Sanatları Müzesi'nde görebilirsiniz. Ah, çok güzel. Affedersiniz. Suna?
Gönül! <laughs> İtalya'da diye biliyordum seni.
3-5 ay oldu döneli. Gelsene. Gene beklerim.
Senin mi?
Benim.
Resmi bıraktın mı?
Yo. Bak bu benim.
Kocan?
Ayrıldık. <laughs>
Kaçıncıydı?
Dördüncü, Henry. Gerçekten de Henry'ydi adı. <laughs> Gel otur. Haluk muydu seninki?
Hulki. Kaybedeli 2 yıl oldu.
Duymamıştım.
Bu tarz resimden pek anlamıyorum ama seninki çok güzel.
Sahi.
Bir hediye almam lazım. Bir arkadaşım çok methetti senin dükkanını.
Yoksa görüşemeyecektik desene. Bu nasıl?
Evet.
Eski arkadaşlardan gördüğün var mı?
Bir tek Ayla. Fakültedeki.
Ha, şu senin çocukluk arkadaşın. Ayla'yı da görmek isterim. Telefonu var mı sende?
165 18 53.
165 18 53. Yarın buluşalım istersen. Ayla'ya da haber veririz. Perşembeye de olur.
Yarına tamam. Ayla'yı gece arayacağım zaten. 5'te divanın pastanesinde diyelim.
Makbule geçer sanırım.
Hı hı.
Sermayesine bırakırım sana. <laughs> Kahve içer misin?
Geç kaldım, sağ ol. Borcum ne kadar?
30.000 ver yeter.
Ceza kesmeye geldik.
Canım. Hayrola?
Kız benim serginin açılışı yok muydu dün?
Ah, ben bu kafayı ne yapayım şimdi?
Bu akşam bir yemek ısmarlarsın, ödeşiriz. <laughs>
Ben gideyim.
Otursanıza. Yarın 5'te, aileye sen haber vereceksin.
Tamam.
İşler yolunda bakıyorum.
Ah, fakülteden arkadaşım. Senin açılış nasıl gitti? Bir şeyler satabildin mi bari?
Yaptığım işler rahatsız ediyor insanları.
Akşam nereye götürüyorsun bizi?
Nereye isterseniz. Mersi canım, ne zahmet ettin.
Hiçbir şey değil.
Bak Suna ne getirmiş.
İyi, kafamı karıştırma şimdi.
Ne güzel bir gün değil mi?
Evet.
Feyzacığım, bu ne şans böyle!
Biraz düşünme fırsatı vermeyecek misiniz bana?
Durumu biliyorsunuz. İnci eğitimine Roma'da devam eder. Hulki ile gitmiştiniz değil mi?
Hı hı. Şehir çok etkilemişti beni.
Feyza doğum gününüzde bir parti vereceğinizden bahsetti.
Sizi de bekliyoruz tabii.
Uygun görürseniz o gün
Böyle bir şey olacaksa, ne bileyim, İnci ile konuşmam lazım. Ben de hazır mıyım bilemiyorum.
birbirimizi tanıyoruz.
Hulki de çok severdi sizi. Ayla, uyuyor muydun?
İçiyorum. Bitti artık. Önce çocuklar biraz büyüsün teranesi. Kızı bu yıl liseyi bitirecek. Şimdi de beyimizin karısını hoş tutması lazımmış. Boşansın diye. 8 yıl oldu. Tam 8 yıl. Bugün beraberliğimizin yıl dönümü biliyor musun? Regl de olmadım.
Yapma ne olur. Gene uyutmayacaksın beni. Güzel bir haber verecektim sana. Bizim Gönül'ü gördüm. Resim yapan. Hani evlenip uzak doğuya gitmişti. Teşvikiye'de güzel bir yer açmış. Yarın 5'te buluşacağız. Şimdi hemen yatacaksın, tamam mı?
Tamam, olur. İçmem artık, yatarım. Toparlanırım, merak etme. Sana da. İçmeyeceğim. Uyuyacağım. Mutlu olacağım.